Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda Skewb ailesi, yani Skewb ailesine ait olan küplerle ilgili bir video çekmek istedim. Skewb ailesi dediğim Skewb tarzında veya Skewb gibi olanlar, Skewb gibi çözülenler, Skewb'a benzeyenler, o grup, o aile. O aile bunlar, Skewb ailesi bunlar. Skewb dediğimiz küp zaten bu. Bu bilinen bir şey. Bunun markasını hatırlamıyorum ama çok kaliteli bilye sistemi var. Çok rahat dönüyor. Hiçbir takılma yok. Bu Skewb. Bunlar da Skewb ailesinden. Yani Skewb bu. E, mesela bu Ivy Küp, bu Dino Küp. İkisi de Skewb gibi çözülüyor. Mesela Skewb'teki mantık, bunları Skewb ailesinden yapan şey, Skewb'te, Skewb'teki mantık neydi? Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Değil mi? Çözerken bunu kullanıyorduk. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Veya tam tersi. Sol aşağı, sağ aşağı, sol yukarı, sağ yukarı. Tekrar devam edelim. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Bunu sürekli yaptığımız zaman başa dönüyorduk. Çözüm içerisinde bu, bu yöntemi kullanıyorduk. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Veya sol aşağı, sağ aşağı, sol yukarı, sağ yukarı. Aynı sistem bunların hepsinde geçerli. O yüzden bunların hepsi Skewb gibi döndürülüyor köşeden. Skewb gibi de çözülüyor. <clears throat> Çözüm yöntemleri çok benzer. Şununla şu zaten aynı. Bu Spot küp, bu Ivy küp, bu Skewb Hex. Ee, bu da Skewb gibi çözülüyor ama bazı şeyleri farklı. Biraz yöntemleri farklı. Bu Q J markası. Bu da yine döndürülüş olarak aynı Skewb gibi. Bu şekilde mesela şöyle tutuyoruz. Sağ aşağı. Mesela şöyle tuttuğumuz zaman sağ aşağı, sol aşağı diye gidiyor. Çözerken de aynı yöntemi kullanıyoruz. Q J markası bunun. Skewb Hex. Bu deniz topu. Bu da Ivy Cube ve Dino Cube. Şey, ee, Ivy Cube, Spot Cube. Bunlarla aynı. Çözüm şekli aynı. Yine sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı diye döndürüyoruz ve çözerken de o, o yöntemi kullanıyoruz. Deniz topu. Güzel bir küp. Ee, durmaz şimdi bu burada yuvarlak ya. Top şeklinde ya. Neyse şöyle dursun. Bu Polaris küp. Polaris küpün çözümü aynı. Skewb'le aynı. Şu köşelerden biraz döndürüp ondan sonra karıştırıp ondan sonra çözmemiz gerekiyor. Küp normal böyle durduğu zaman dönmez. Hiçbir yöne hiçbir şekilde döndüremeyiz. Bütün şu dört köşeyi ve alttaki dört köşeyi, yani sekiz köşeyi de şöyle biraz oynatacağız yerinden. Döndüreceğiz.
Şöyle hafiften döndüreceğiz. Ondan sonra küpün yönünü değiştireceğiz. Nasıldı bu? Şimdi yapamam ha onda. Şöyle. Neyse düzeltelim. Şimdi bu kıracağım, bunun elimde kalacak. Polaris küp böyle bir şey. Ama yok, bir kere göstereyim şunu. Şimdi Polaris küpü bu şekilde tuttuğumuz zaman hiçbir yöne döndüremeyiz. Dönmez. Şu köşelerden bunun bir dönüş açısından kurtarmamız lazım. Yani dönüş, dönüş açısı şöyle. Şu dört tane köşeyi kurtardığımız zaman alttaki dört köşeyi de kurtarmamız lazım. Şöyle köşelerden. sekiz tane köşeyi böyle veya böyle yan olarak çevirdikten sonra ancak bu küpün yönünü hareket ettirebiliriz. Başka türlü dönmez yani bu şekilde. Bu da sküp gibi dönüyor. Hareketleri de sküp gibi, döndürülüşü de, çözümü de sküp gibi. Çözdükten sonra, hareketi bitirdikten sonra en son ondan sonra bu köşeleri tekrar düzelteceğiz. Biraz karışık gibi duruyor bu küp. Ama çözümü sküple aynı. Zaten dediğim gibi Skewb ailesinden. Polaris küp. Hepsinin çözümlerini zaten kanalda anlatmıştım. Bunların hepsi var. Olmayan var mı burada? Yok. Hepsini anlattım. Hepsinin çözümü var. <clears throat> Pardon. Bu Polaris dedik. Bu Maple Leaf Skewb. Yine Skewb gibi çözülüyor. Skewb gibi döndürülüyor. Bir iki yöntemi farklı sadece. Zaten görüntü itibariyle de Skewb'le aynı. Şu merkezler farklı. Bunu da böyle döndürüp şu kenarlardan çevirmemiz gerekiyor. Karıştırırken, çözerken bu şekilde hareket edeceğiz. Maple Leaf Skewb bu. Ama çözümü gayet Skewb olarak gayet basit. Genel olarak zor. Çünkü şunları e, bulmak ve yerleştirmek gayet zor. Yani bayağı zor. Gayet değil, bayağı zor. Gayet kolay için kullanılan bir kelime. Bu da Skewb Mixed Up bir. Bu da yine Skewb. Çözümü de aynı Skewb gibi, hiçbir farkı yok. Zaten Skewb bu. Sadece şu kenar parçalarda bir değişiklik var. Bunları çözerken farklı yöntemler kullanıyoruz. Bu Skewb Mixed Up bir. Bunun iki, üç olanı da var. Mesela bunda şu yarım daireler tek parça olduğu için bu Skewb Mixed Up bir. Bunlar iki parça olanlar var. O Mixed Up iki oluyor. Bir de bunun üç parçalı olanı var. O da üç oluyor. iki ile üçe gerek duymadım. Bunun aynısı zaten. Sadece şuralarda üç parça var ve iki parça var. Bunlarda tek parça var. Bir sağda bir solda. Bu da Skewb Mixed Up bir.
Şöyle, şöyle koyalım. Buna gelelim. Bu double skewb yine Skewb'le aynı. Tek farkı merkez parçalarında yer değiştiriyor olması. Mesela nereden göstereyim? Şuradan göstereyim. Yeşilin içinde yeşil var. Turuncunun içinde turuncu var şu anda merkez parçası. Ama şöyle çevirirsem turuncunun içine yeşil geçer. Sarının içine turuncu geçer. Bir daha çevirirsem sarının içine yeşil geçer. Turuncunun içine yeşil geçer. Turuncunun içine sarı geçer. Böyle bir küp. Double skewb. Skewb gibi çözülüyor. Ama merkez parçalar çok farklı çözülüyor. İki tane önemli nokta var onları bilmek için. Çözüm videosunda anlatmıştım bunu. Ama bildiğimiz skewb yani double skewb diye geçiyor. İkili skewb yani. Hem dış yüzeyi skewb gibi çözüyoruz hem iç yüzeyi çözüyoruz. Bu da double skewb. Bu twist skewb. Yine çözümü, dış yüzeylerin çözümü skewb gibi ama şu merkez parçalar biraz daha farklı. Skewb'e çok benzer. Yine Skewb ailesinden twist skewb. Güzel bir küp. Bu Fisher Skewb. Bu da yine Skewb ailesinden. Fisher Cube ve Skewb'un birleştirilmiş hali gibi bir şey. Çözümü biraz uğraştırıyor ama bazı şeyleri bilmezsek bunu çözemeyiz. Şöyle yine köşelerden dönüyor, kenarlardan dönüyor. Skewb gibi. Böyle baktığımız zaman Dino Cube'e benziyor. Dino Cube yani. Şuna benziyor. Ama şuralardan biraz daha farklılık var. Bu da Fisher Skewb. Bu Dino Cube, bu zaten bilinen bir şey. Dino Cube de e, Ivy Cube'e benziyor mu? Yok, benzemiyor. Farklı. Bu tamamen farklı ama Skewb ailesinden. Bu da Skewb gibi. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı diye rahatlıkla çözülebiliyor. Dino Cube. Bu da Container Cube. Container Cube de Fisher Skewb'la aynı. Çözümü de aynı. Bu da güzel bir küp. Çok hafif, çok rahat bir küp. Bilmiyorsak çözümünü bunu e, çözmek bayağı uğraştırır yani. Çözemeyiz yani. Şimdi markalarına geçecek olursak şu Q J markası, bunu bilmiyorum. Şunlar, bu ikisi Mofang mıydı neydi? Öyle bir şey. Mofang, Mofange diye bir şey var. Şurada da Picture yazıyor. Galiba bulan kişinin, tasarlayan kişinin imzası olabilir. Bunda da Mofang G yazıyor. Burasında Mofang G yazıyor. Ee, burada da bulan kişinin şeyi olabilir. Tasarım, e, tasarlayan kişinin imzası olabilir. Çünkü ikisinde de farklı farklı imza şekli var. Öyle tahmin ediyorum tasarlayan kişinin farklı şeyi ama bunlar birebir aynı. Birinde merkez parçası yuvarlak, birinde merkez parçası oval, göz şeklinde. Ivy küp, spot küp. Ama çözümü de aynı. Hiçbir farklılık yok. Mofang G diye bir markaları var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bunun markasını bilmiyorum. Bu Q J markası. Bunu da bilmiyorum. Şunlar Moyu olabilir. Yani muhtemelen Moyu'dur. Çünkü görüntü itibariyle ve kalite açısından çok benziyor. Moyu'dur muhtemelen. Şu Container Cube de Moyu'dur. Fisher Cube de Moyu olabilir. Emin değilim. Şu Double Cube de Moyu'dur. Şu Twist Cube'u bilmiyorum. Bu da zaten şey, Çiğ markası. Bu şekilde yazılıyor. Bunların e, nereden aldım? Hepsini yabancı siteden aldım. Yerli sitede bunları bulamazsınız. Yoktur yani. Belki şu Skewb vardır. Skewb'u bulabilirsiniz. Şu Ivy Cube'ün de farklı modelleri var yerli sitelerde. Ama Polaris, Maple Leaf Skewb, Skewb Mixed Up bir, Double Skewb, Twist Skewb, Fisher Skewb, e, bunlar yok. Şu Dino Cube'ü belki buluruz. Container Cube de yok. Deniz topu da yok. Q J markalı Skewb Hex de yok. Bunların çoğunluğu yabancı site. Fiyatlara gelirsek çoğunu hatırlamıyorum. Bayağı oldu çünkü. Ee, <coughs> ay pardon. <coughs> Oh. Hep hapşırıyorduk. Şey, hepsi öksürüyorduk. Bu sefer de hapşıralım dedik. Ne diyordum? Fiyatlar. Şunlar hemen hemen aynı fiyat. Skewb, e, Ivy Cube, Dino Cube. Şunlar da aynı fiyat. Birbirlerine yakın. Skewb Mixed Up bir, Maple Leaf Skewb, Polaris Cube hemen hemen aynı. Bu grupta da bunlar aynı. Double Skewb, Twist Cube, Fisher Cube, Dino ve Container Cube. Bunlar hemen hemen aynı. Şu biraz ucuz, ucuzdur deniz topu. En pahalıları da şu şey olabilir. Skewb Hex olabilir. Şu an hatırlamıyorum çünkü oldu, bayağı oldu bunları aldığımda. Fiyatlar zaten yükseldi. Yani yetmiş seksen liradan ucuz değildir ama zannetmiyorum yani. Belki şu deniz topu biraz elli altmış lira olabilir. Ama diğerleri yetmiş seksen liradan daha ucuz olduğunu zannetmiyorum. Bir de Dino Cube biraz ucuz olabilir ama diğerleri pahalıdır. Genel itibariyle Skewb ailesi bu şekilde arkadaşlar. Yani Skewb seviyorsanız, şu Skewb modelini seviyorsanız çözmesini falan zaten parity de yok. Gayet basit bir çözümü var. Ama bilmeyen çözemez yani, çok uğraştırır. Belki bir rengi yapar ama diğer renkleri yapamaz. Hiç kimse bir, hiçbir şey bilmiyorsa bir insan bu küp hakkında. Ama genel olarak güzel bir küptür bu Skewb. Bunu seviyorsanız bunları da tavsiye ederim. Ee, bunların arasında da şu biraz uğraştırıyor. Polaris küp. Aslında birebir bununla aynı çözülüyor.
Birebir Skewb da aynı çözülüyor ama biraz uğraştırıyor. Döndürüş her seferinde köşeleri döndürmek, tekrar düzeltmek falan uğraştırıyor. Biraz karışık bir küp yani. Ama güzel bir küp Polaris. Sadece uzun sürüyor. Şu en zoru Maple Leaf Skewb. Sadece Skewb'ü çözmeyi biliyorsak bunun dış yüzeyini çözeriz ama şu merkez parçalarını çözemeyiz. Bayağı bir zor ama iki algoritmayla çözülüyor. Kanalda anlattım, bunun çözümü var. Bu basit. Bu bayağı basit. Birebir Skewb'le aynı. Hepsi zaten Skewb'le aynı da. Şu merkez parçaları da çözmek gayet basit. Kenarlardan düzeltip döndürüyoruz yani. Skewb Mixed Up bir. Double Skewb çok zor. Bunu çözemeyiz yani. Bayağı bir zor merkez parçaları. Dış yüzey aynı ama merkez parçalar bayağı bir zor. Bunda da bu aynı. Çözümü tamamen aynı. Hatta şu da. Ee, Twist Skewb, Fisher Skewb, Container Cube. bir, iki, üç. Birebir aynı. Bir tanesini çözmesini biliyorsak diğer ikisini de rahatlıkla çözeriz yani. Tamamen aynı. Hiçbir farklılık yok. Şu biraz farklı Skewb Hex. Ama genel olarak yani şeyleri bu. Ee, bu küplerin atası bu yani, öyle söyleyeyim. İlk Skewb yapıldı. Skewb'den sonra bunlar türevleri yapıldı yani versiyonları yapıldı. Dolayısıyla bunların hepsi Skewb ailesi. Ama çözüm olarak eğlenceli, güzel bir küp Skewb. Algoritma yok. Yani sağ aşağı, sol yukarı, üst sağ, sol aşağı, sağ aşağı falan böyle şeyler yok bu Skewb'lerde. Biraz farklı sadece. Sağ aşağı, sol aşağı, sağ yukarı, sol yukarı. Bu kadar. Gayet basit. Onun dışında Skewb ailesiyle ilgili ne diyebiliriz? Dediğim gibi güzel küpler, eğlenceli küpler. Bunlara da tavsiye ederim. Kolay küp, zevkli küp diyorsanız bunlar ideal küpler. Hepsi AliExpress'te var, Lightech'te var. Bulabilirsiniz. Ama yerli sitelerde yok. Dediğim gibi yerli sitelerde sadece şu Dino küpü belki bulabilirsiniz. Bir de e, Skewb'u belki bulabiliriz. Diğerlerinin yerli sitelerde olduğunu zannetmiyorum. Yok yani. Ve yetmiş seksen lirada fiyatları var ortalama. Şu an bakmadım ama tahminle söylüyorum. Ben aldığımda daha ucuzdu. Şimdi bayağı yükseldi fiyatlar. Ama eğlenceli küpler, güzel küpler. Evet arkadaşlar, Skewb ailesi hakkında bunları söyleyebilirim. Yine tanıtım videosu olmuş olsun. Umarım yardımcı olmuşumdur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.